Şimdi tabii röportajlar gibi şöyle bir gerçek de var. Böyle biraz kritik konulara değinince ister istemez linç de çok geliyor. Bizim arkadaşımız Serhat şimdi benim haberim olmadan birkaç böyle benim hakkımda yazılıp çizilen linç, biraz böyle bir hakaretvari veya belki de normal artık ne yaptığını yazdığını tam açıkçası bilmiyorum. Bana burada okuyacak, ben de hakkımda gelen yorumlara birkaç cevap vermek istiyorum. Ayağa kalkıp yaparsan Serhat çok daha mutlu olurum çünkü sesin daha iyi gelir.
Ramazan Bey, Ramazan Tekiner. Sen neyin peşindesin kardeş? Gurbetçileri kötülüyorsun. Amacın nedir? Komedi mi yapıyorsun? Yaptığın videoları kendin bir izle. Bak ne haldesin.
Şimdi şöyle bir gerçek var Ramazan kardeş. Hani ben bu yaptığım videoları kendim editlediğim için izliyorum.
Evet, doğru.
Evet.
Komik geldi yani kendime editledim için.
İzliyorum yani.
Evet. Demiş ki Frankfurt am Main'da Rhein Nehri'nin kenarında bir şişe suya 11 euro para vermiş.
Bir şeye.
Bir şişe.
Deniz durmuş.
<laughs> Ağır şeye dokundum.
Deniz orada durmuş belli ki. Kamerayı sallamasam mutlu olurum. Yani vermeseydi keşke. Çünkü bir şişe suya 11.99 mu vermiş?
11 euro vermiş de öyle bir fiyat yok ya bence.
11 euro vermiş. Vardır, yalan mı söyleyecek koskoca Deniz? Vardır, vermiştir yani. Ama niye vermiş?
Ben de orada yaşıyorum ya.
Bunu da merak ediyorum yani.
Bilmiyorum, bana biraz
Devam edelim. Vermemesi lazım yani normalde 20-30 sente. Hadi bilemedin 2 euroya da alırsın. Deniz durmuşa güzel bir gagalamışlar. Aynı o bir tane abla var ya, kahveye 10.000 TL veriyorsunuz diye.
Kahve içme yerleri dolu. Bir kahve 10.000 TL.
Denize de 11 euroya suyu satmışlar. Sağ ol, kesin.
Sabri Bey yazmış. Sabri Coşar.
İsmi tehlikeli. Bunu söylememiz lazım. Sabri Coşar tehlikeli bir isim.
Sen ne boş beleş çıktın ya. Türkçen rezalet zaten. Kafan da sürekli dumanlı. Bir de kahkaha atmış.
Ha mı yazmış? <laughs> Evet, Türkçem yani dediğim gibi yani şimdiye kadar yani şöyle söyleyeyim, böyle bir 500 milyon izlenmiş videolarım var. Bunlar da Türkçe. Birileri anlamış ki Sabri Coşar. Yani sonuçta benim Türkçemi anlıyorsunuz yani. Olay da bu. Kafam dumanlı olması da evet gerçek.
<laughs> Çok da ama Türkçen kötü değil abi bu arada bence.
Allah senden razı olsun. Keşke herkes senin gibi olsa.
Efsane bir soru.
Hı hı.
Adanalı Arda'dan geliyor.
O tehlikeli. Buna bir verdiğimiz cevaba dikkat etmemiz lazım.
Kendileri demiş ki aboneydim, iptal ettim. Şimdi siz CHP zihniyetindesiniz. Allah'a şükredin, kimse aç açıkta değil. Türkiye'de Almanya bitmiş.
Aboneliği acaba parayla mıymış? Onu da merak ediyorum.
Sonra da demiş ki Recep Tayyip Erdoğan'a kurban olun. Seni izliyordum, artık izlemeyeceğim.
Yani tabii ki üzücü birisinin abone olup iptal etmesi. Tabii ki benim hiçbir videomda bir CHP koruması, CHP övmesi yok. Çünkü ben CHP'yi zaten övmüyorum. Ama ben her şeyi eleştiriyorum ya. Neydi adı Adanalarda? Yani ben beğenmediğim her şeyi eleştiriyorum yani.
Adanalılardan.
CHP midir, AK Parti midir, MHP midir? Bu benim çok umurumda değil. Hiçbir partiyi de tutmuyorum. Hiçbir partiyi de desteklemiyorum. Adana'ya selam, seviyoruz.
Birisi yazmış, ismi okunabilir vaziyette değil. Sana siyaset yakışmıyor dostum demiş.
Yani ben kürsüde siyaset yapmıyorum zaten. Şöyle bir gerçek var. Hani eğer şey diyorsanız yani sokak röportajlarını değerlendirmem mi diyorsanız bu siyaset değil. Ben hiçbir zaman şey demedim yani yol yaptık, hastane yaptık falan demedim. Siyaset yapmıyorum ki zaten ki yakışsın. Zaten siyaset yapma demek siyaset yapmaktır. Niye? Niye?
Doğru.
Niye?
Sen önce bir ismini okut. <laughs>
<laughs> Okan Bayülgel yazmış.
Ha, Okan Bayülgen. Memnun oldum.
Okan Neydi doğrusu?
Okan Bayülgen.
Bayülgen.
Severek izliyoruz Zaga Cuma akşamları.
O da yanlış yazmış. Ben o yüzden doğrusunu.
Ha, o Okan Bayülgen değil.
Okan Bayülgel yazmış ama Okan Bayülgen gibi videoyu durdurup genci iki aşağılayıp bir medetmeyle kusura bakma ukalaca bir video olmuş.
Anladım.
Yani iki aşağılıyorsun bir yükseltiyorsun.
Ha, o çocuğa şey dedim ya, hem biraz şey yaptım sonra yakışıklı falan dedim o anlamda.
Aşağılamışsın. Ukalaca olmuş.
Ha ya.
Doğru.
Evet anlarım yani, evet. Yani öyle gördüysen kusuruma bakmasın.
Okan Bayülgen gibi niye videoyu durdurup diyorsun? Niye durduruyorsun?
Onun adı Okan Bayülgen mi yazanın?
Yok 20 RS.
Okan Bayülgen gibi mi videoyu durduruyorum?
Sen öyle yapıyormuşsun.
Okan Bayülgen böyle mi durduruyormuş?
Okan Bayülgen de böyle durduruyormuş. Ben görmedim.
O okey. Onun dikkatimi çekmedi. Okan Bayülgen de böyle durdurduğunu bilmiyordum. Tamam, bu sefer beyaz gibi durdururum. <laughs> Hani benim Recep'im.
<laughs> Lokman yazmış.
Lokman.
Galiba LKMN ismi. Gurbetçilerle derdin ne senin?
Ben gurbetçiyim. Hani aha, nazar değdi hemen. Yani benim gurbetçilerle derdim yok.
Volkan Dağlı yazmış.
Hı.
Demiş ki der YouTuber kann kaum Türkisch.
Yani
Adam akıllı konuşamıyorsun bile diyor.
Almanca yazmış ona ama.
Evet.
<laughs> İşte sağ olsun şey beni ifşa ediyor ha, bu YouTuber Almanca Türkçe bilmiyor.
O da bilmiyor, o da bilmiyor.
Sağ olsun. Ya şimdi insanların vuracak bir şey, insanlar vuracak bir şey bulamayınca ya görünüşten giderler ya da dilden giderler.
Onun Almanca yazması komik ama.
Türkçe kötü derler. Ya ben buna alıştım 2 senede. Ya derler işte kaşını mı aldırıyorsun? Yani kaşımın formu bu, ne yapalım? Ortasını aldırıyorum işte. Böyle çok kıllı oluyor ortası. Ya da Türkçen kötü diyorlar. Ama konu bulamayınca yani. İşte böyle insanlar.
Alfa Omega yazmış.
Maşallah maşallah.
Sen de YouTube dünyasında parayı nereden kıracağını bulmuşsun, boş boş konuşuyorsun.
Doğru. Doğru.
Doğru.
Evet.
Para kazanmak için yapıyorum.
Yani.
Christian Adler yazmış.
Oo, Alman bir de. Bak tüm dünya beni seyrediyor.
Şunu sessiz halim pardon.
Hı hı.
Demiş ki sen de taraflı çıktın kardeş, yazık ettin.
Hı hı. Nasıl taraflı, hangi anlamda acaba? Hani ben şey mi dedim? Mansur Yavaş'a oy verin mi dedim? Ekrem İmamoğlu işi her şey öyle bir şey dedim mi yani? Bir taraf tuttum mu? Dedim mi yani? Sana söz baharlar gelecek dediğimi mi görmüş yani?
Ama zaten bir sürü videoda <coughs> hepsini eleştirdiğin şey var ya.
İşte Almanya'nın ekonomisi öyle anlattıkları gibi çok kötü değil deyince taraf tutmuş oluyorsun.
Yine dil üzerinden, Türkçenin üzerinden yazmış. Selma Hanım yazmış bu sefer.
Hı hı.
Demiş ki önce Almansın sonra Türk oluyorsun. Mesut Özil gibi. <laughs> İşine geldiği gibi konuşuyorsun.
Hı hı.
Önce Türkçe öğren, konuyu anlamamışsın.
Ama ben bunu anlamadım ki.
Şey demiş ya, bir Alman oluyorsun bir Türk oluyorsun. İşine geldiği gibi davranıyorsun.
Tam onlar da onların konuşmasına göre şimdi hani bazı videolarda mesela Almanya çok aşırı iyi diyen gurbetçiyi eleştiriyorum.
Diğer videoda da Almanya çok aşırı batmış diyeni eleştirince bunlar sanıyorlar ki yani onu eleştirince AK Partilisin, öbürünü eleştirince CHP'lisin. Ama bunlar şeyi anlamamış. Bunlar fanatik arkadaş. Bunlar şeyi anlamamış. Konuyu eleştiriyorum ben yani. Bana ne yani Almanya, adam diyor ki ben Almanya'ya geldim, kendime 3 ayda araba ev aldım diyor yani. Neyi aldın yani? Nerede aldın yani? Öbürü de diyor ki Almanya batmış, buradan daha kötüyüz. Yani ne oluyor arkadaş? Selma bir abla ismi ha sanki yani. Selma genç olma ihtimali düşük bence.
Tanya Kurollu diye birisi yazmış.
Hep Almanlara. Ha.
Kardeş sen de döneksin.
Neye dönmüşüm?
Direkt bu kadar yani.
Şimdi ben şuraya şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ilk videolarımı buraya koyduğumu düşün. Bir röportaja denk geldim. Çocuk diyor ki Almanya'da 1500 euroya 50 tane iPhone alabilirsin. 500 euroyu ne yaparsın biliyor musun? Bu iPhone'dan tam 50 tane alırsın. İnandım. Kıyıda köşede ne varsa biriktirdim. Tüm paramı topladım. Tesadüf tam da 1500 euro çıktı. Yani video öyle bir zamanda geldi ki tam yeni bir girişim fikri arıyordum. Video önüme düştü. Böyle bir tesadüf olamaz dedim. Hazırlandım. Büyük bir karton aldım elime. O 50 tane iPhone'u bir yere koymam lazım. Yola çıktım. Yok yürüyerek değil, arabayla çıktım. Neyse telefoncuya gittim. Dedim bana lagaluga yapma. Benim cebimde 1500 euro var. 50 tane iPhone ver bana dedim. Koy dedim iPhone'ları kartonun içine. Kartonun içine hiç bakmadım. 1500 euroyu cash eline saydım. Kartonu aldım. iPhone'lar içinde dolu ve döndüm. Lan öyle dönmedim. Buraya geri döndüm. Kartonun içinde ne çıktı biliyor musunuz? 50 tane iPhone şarj aleti. Dolandırıldım. Meğerse çocuk boş konuşmuş. Ama kandırılmak bizim genetiğimizde var. Benim ilk videolarım zaten böyleydi. Benim bazı röportajlarım var. Onu da buraya koyduğumu düşün.
Benim videolarım kıyaslamak yapanlara karşıdır. Çünkü böyle bir kıyas imkansız. Alım gücü denen bir şey var. Şu telefonu geç, şimdi telefon diyeceğim başıma bir şeyler gelecek. Telefonu geçtim. Türkiye cennet mi? Türkiye tartışmasız cennet. Türkiye dünyanın en güzel ülkesi. Bunu sabaha kadar herkese tartışırım. Ama sen ekonomiye eğer cennet diyorsan sen yalancısın. Sen Türkiye'nin ekonomisi Almanya'dan iyi diyorsan sen büyük bir yalancısın. Ya 2 2 4 eder. Şunun rengi yeşil midir belki tartışırız. Ama matematiği tartışamayız. 2 2 4 eder. Çıkar matematik, alım gücü. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? İnsanların fanatikliğinden kaynaklanıyor. Zaten adamın iki cümlesinden sonra hangi partiye oy verdiğini anlıyorsun. İki taraf daha bu. Bu ben demiyorum yok şu partiyi verenler daha iyiler, bunlar daha kötüler demiyorum ben. Herkesin kendi özel fikridir. Herkes istediği partiye oy verebilir. Ama eğer sen ekonomiyi güzelleştirmeye çalışıyorsan, yok kafeler dolu. Ya kafelerin dolu olması ekonominin iyi olduğu anlamına gelmez ki. iPhone almasın. Tamam anladım. iPhone alma. Anladım. iPhone kullanma ya. Çocuğun PlayStation almasın. Anladım. Çocuğun PlayStation oynamasın. Sorun değil. Sen araba sürme. E tamam. O da olmasın. O evde oturma, şu evde otur. Ne olacak bizim yaşam standartımız? Bak bunların hepsi olmayabilir. Türkiye ekonomik sıkıntıda olabilir. Ama bunu güzelleştirme. Ben demiyorum ki şimdi baştaki başka parti gelince daha iyi olacak. Zihniyet değişmediği sürece hiçbir şey değişmez. Zihniyet değişmesi lazım.
Onlar da bu şekildeydi. Ben hep böyleydim ki nereye dönmüşüm acaba? Kurulu düzenim var yoksa dönerdim.
Kadir Yiğit yazmış.
Ha?
Kusura bakma kardeşim de sen de yanlı bir video çekmişsin yazmış.
Sana bir Suntat Ali Cecay göndermek istiyorum. Adresini yazarsan yollamak istiyorum. Yani kahve içtim de aynı ama Suntat Alice Çay Kadir Yiğit'e yollamak istiyorum. Instagram'dan bana adresini yolla. Bir çay içip barışalım.
Evet. Bence güzel bir şey.
Hı, yani.
Hüseyin yazmış. Hüseyin'e. Sen de işini biliyorsun. Almancıları desteklersem maksimum 3-5 milyon izlenir. Türkiye'dekileri desteklersem 80 milyon.
Oha.
KKH da 60 lira.
Şimdi 3-5 milyon maksimum az mı görüyor 3-5 milyon izlenmeyi? Acaba kendi kaç izlenmiş şimdiye kadar?
Yani şey demeye çalışıyor bence. Hani Almanya'daki Türk topluluğu daha az.
Aha.
Oraya doğru video değil de Türkiye'dekilere de göre video yapayım.
Ha ona göre yapıyorum ha, anladım anladım.
Fazla izlenir.
Ha 3-5 milyon izlense iyi yani.
İyi, çok.
Yani 3-5 milyon izlenmesini isterim. Yani maksimum 3-5 milyon dediği ya 1 milyon da yani arkadaş maksimum 3-5 milyon deyip az demiş.
Bire de okeyiz yani. 1 milyona da okeyim yani. <laughs> Ne demek?
Ya gör kendi kaç izleniyor yani, öyle düşün. 3-5 milyon ne kadar çok biliyor musun sen? Keşke o kadar izlense. 80 milyon diyorlar. 80 milyon, benim hiçbir videom 80 milyon izlenmedi. Yani hiç izlenmedi.
Evet. Ama toplamda
Toplam 500-600 milyonu geçmiştir de yani bir videonun 80 milyon izlendiği görülmedi bende yani.
evet. Yine aynı kişi yazmış.
Hı hı.
Hüseyin Bey bu sefer de demiş ki sen de sallıyorsun. 100 euro günde ayda 3000 euro gidip yemeğe harcarsam ay sonunda <laughs> poponu verirsin. İşte kalsın işte diyor.
Aa.
Ama şimdi şöyle ben
Ben o videoyu hatırladım. O videoda şey diyorum ben. Dilim orada sürçtü. 100 yo yo öyle değil diyorum sarı. O videoyu buraya koyalım. Kişi başı desen hadi 15 euroluk yemek yedin. Eşini de aldın yanına 30, 40, 50. Hadi günlük 100 euro harcaya, tam günlük 100 euro dışarıda yemezsin ama yani kötü niyeti oradan belli. Ben orada hatalı bir şey söylediğimi zaten tek düzeltiyorum. Hatta videonun üzerine düzeltiyorum yani. Hani oradan bulmuş. Babamı da vermem yani. Niye verem ki?
videoyu oraya kadar izlemiştir belki de, tamam.
Vermem. Yok canım olamaz ki. Bir saniye sonra zaten düzeltiyorum. Genelde işte
Yapmıyoruz yani, sen kötülemiyorsun Türkiye'yi.
ya tabii eleştiri olacak da işte birkaçına cevap vermek istedim.
Almanya'ya iyi de demiyorsun, kötü de demiyorsun.
Güzel de oldu bence ya. Eğlenceli de oldu.
Ben hala bu arada Frankfurt'ta bir suya 11 lira verdiğine inanmıyorum.
Lira verdiyse olur ama euro vermemiştir. Hani lira şey olarak yani birim olarak hani ya lira mı yazmış euro mu yazmış ona da bakmak lazım.
Evet doğru. Ben hala alışamadım. Entegre olamadım. Euro yaz.
Euro yazdıysa zor. 11 euro zor.
Çok baba yani.
Çok. Adamı düdüklemişler.
He ya.
Ya. Geçmiş olsun diyoruz buradan.
Geçmiş olsun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.